Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'ın başrolünü oynadığı Kuş Uçuşu dizisinin ikinci sezon gala gecesinden yepyeni fotoğraflar geldi. Geceden olan görüntüler Instagram hesabı üzerinde büyük merakla izlendi. Ben de bu görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Kuş Uçuşu ve Birce Akalay hakkında yeni videolarımızı izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.